Arkadaşlar selam arkadaşlar, selam arkadaşlar, ben YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlere bir şey anlatacağım. Yani bugün sizlere farklı bir yabancı bir ülkeden benim için bir C D geldi arkadaşlar. Crafting Table bir C D aldım dün. Ve dün bunun videosunu çekemedim. Niye? Dün, dün çünkü bir yere gitmiştim arkadaşlar. Ailemle birlikte bir yere gitmiştik. Vallahi gezmeye gitmiştik arkadaşlar. O yüzden kaç gündür video atamıyorum. Yani size sadece şeyi söyleyeyim. Size şimdi ülkeden hangi C D aldığımız konuştuğumu söyleyeceğim. Ama konuşmadan önce aşağıdaki butonuna videoyu beğenip ve kanala böyle bir like atmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben birkaç gün önce video izledim YouTube'da ve ondan sonra bir, bir şey gördüm. Böyle oyun gördüm ve bu oyunu almak istedim ama bu ülkede bir her yerde bulmak istedim ama bulamadığım için başkasından istedim. Ve bu da bayağı uzun sürdü. Uzun uzun yıllar sürdüğü için anlamadım bunu C D'ni. Ondan sonra akrabamız geldi ve ondan sonra her kişi aradı. Dedi ki çocuk için C D gönderiyorlardı. Ve de dediler. Ondan sonra bir, bir akrabamız geldi buraya. Vermiş C D. Ve ben de gitmişim. Gitmiş, gittik dün aldık bu C D. Yani eskiden eskiden bu C D bir yerde satış, satış yapılmıştı. Bu, bu, bunu herkes almıştı yani herkes. Ben bile bu oyunu oynamıştım ama böl- tüm bölümlerine kadar oynamamıştım. Düşünsenize arkadaşlar, hiç bölümüne kadar oynamadım. Yani hiç oynamadım hiç. Sadece bugün oyn sadece dün ve şimdi oynuyorum arkadaşlar. Sadece ben şimdi oynuyoruz. Bir saniye geçelim. İşte yani öyle. C D'leri öyle alabildim onlardan. Ve şu anki oynuyorum yani. Oynuyorum C D'de. Oynuyorum biliyorsunuz. Oynuyorum. Hatta bu video iyice gelirse daha iyi video yapacağım arkadaşlar. Yayında falan olacak. Yani arkadaşlar düşündüğüm oyunu biliyorsunuz siz. İsterseniz anlatayım bunu bir yerde.
Yani bunu bunu bilme bunu bilme bu oyunu almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Size de yoksa ben yabancı ülkeden aldım bunu. Siz giderek yabancı ülkede alabilirsiniz sipariş ve ya da internette arayarak yabancı ülkelerden alabilirsiniz yani. Ama ne kadar paraymış? Arkadaşlar aslında bazı ülkelerden çok pahalı olabiliyor. Yani ben ben bile zor aldım o oyunu. Çeşit paralar var içinde. Yani bir sürü bir, bir, bir tane C D, bir tane C D varmış. O C D şu an oyunda kurdum. Oynuyorum. Oynadım ve o, o yüzden bu, bunu mutlaka herkese paylaşın arkadaşlar. Gidip gidip bütün ülkelerdeki ülkelerden alayın o oyunu bulup oyna, oynayın arkadaşlar. Mutlaka oynamanızı tavsiye ederim. Uf, arkadaşlar hastayım bu arada. Arkadaşlar bu arada hadi şimdi burada video bitiriyorum. Evet arkadaşlar, size bugün C D'mi nasıl nasıl şey göndereceğini söyledim. Almadım. Mutlaka tavsiye ederim. Yarınki videoda görüşürüz. Bye bye.